Kapışma başlasın. Kum saati dönsün.
Hadi Hüseyin koş. Sağa git, sağ, sağ. Sağa git. Sağa git hadi. Ya koşsana, bir şey yok orada. Hadi. Sağ, sağ. Ay göremiyorsun kaç. Şapka yapsana. Ay inanamıyorum ya, çıldıracağım şimdi. Niye laf dinlemiyorsun ya? Ya gitsene Hüseyin hadi ya, inanamıyorum ya. Koşsana. Hadi. Düz gitti. Sağ elinin orada. Hadi.
Çok yavaş.
Ya Hüseyin hızlan birazcık ya. Hüseyin yukarı gel. Yukarı gel. At şapkayı at. Şapkayı at, yukarı gel. Karşıyaka'yı almayacaklar seni. Devam. Koşsana bassana.
Ben Melisa'nın onu negatif etkilediğini düşünüyorum.
Karavana aldı. Sesim gitti burada ya.
Sen niye çocuğu orada zor duruma sokuyorsun? Sabahtan beri vır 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 zaten çocuk yapacağını hiçbir şey yapamadı.
Şapkayı niye teknenin içine atmadın? Niye bununla geldin yukarı?
Öyle bir hani laf söylediğinde inanın ben utandım.
İnanamıyorum yani. Koş diyorum sana. Niye yürüyorsun? Böylesin bak. Böyle duruyorsun. Duruyorsun yani.
Allah Allah.
Duruyorsun. Koşsana. Keşke ben yapsaydım yani.
Buradan bir sürü insan sana yardımcı olmak için çok fazla bağır.
Ezgi'ye gitti direkt. Dümdüz gidiyor Ezgi. <laughs> Bilmiyorum artık kokusunu mu aldı, ne yaptıysa.
Melisa, sen insan ne yapardın?
Ben insan zaten hani Ezgi'nin yerini değil de önce gömleğin yerini ezberlerdim diye düşünüyorum. Ondan sonra da giderdim ve alırdım. Yapardım ya.
Hüseyin'e Allah kolaylık versin diyorum.